Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere e, değişik bir açılım yapmak istiyorum. Acaba yanılıyor muyum? O kişi hakkında yanılıyor muyum? Neptün'ün de Balık burcunda olmasıyla birlikte belki duygularımızda, hissettiklerimizde yanılgılar olabilir. Ee, acaba yanılıyor muyuz o kişi hakkında? Yani sevdiğini mi zannediyoruz, sevmediğini mi zannediyoruz? O kişinin içindeki duygular neler? Acaba o mu bizi yanıltıyor, manipüle ediyor? Ee, Neptün'ün Balık burcunda olmasından e, sebep, e, tabii sezgiler de açık. E, ilk böyle bir video ile başlamak istedim. E, bu da bir ilham. E, yani yeni yeni geldi, böyle bir şey yapmak istedim. E, ayrıca astroloji eğitimi almış bir insan olarak astroloji tabanlı tarot bakmak istiyorum. E, şimdi açılımı ben vakit kaybı olmasın diye kartlarımı dizdim. Tek tek e, açıp bakmak istiyorum. Böyle dışarıda güzel güneşli bir yerde de e, bakmak istedim. Ev ortamından daha çok. Ee, bir meditasyonumu da yaptım, ufak bir meditasyonumu. Tabii ki kartları daha açmadan bile e, ilham geliyor. E, şimdi kartlarımı açıp bakacağım. Acaba e, hislerinizde yanılıyor musunuz? Ya da o kişi sizi manipüle mi ediyor? Evet, ilk kartım Değnek Kralı. Değnek Kralı ve akıntıyla gitmek kartları. Evet, bu kişi e, eylem yapma yet- yeteneği var aslında ama sadece akışa bırakmak istiyor. Bir şey için çabalamak istemiyor. Akıntıyla gitmek kartıyla beraber çıkan Değnek Kralı aslında bir eylem yapabileceğini ama bunu pek de yapmak istemediğini göstermekte. Hmm, kılıç beşlisi ve ahlak kartı. Yani bu kişi evet sizi manipüle edebiliyor, e, edebili, ede, e, ediyor büyük ihtimalle. Kılıç beşlisi çünkü zaten kendi ortaklarını bile kandırmış bir insanı anlatır burada. Bir manipülasyonu ve kandırmayı, e, kişileri silahsız bırakmayı anlatır. Ahlak kartıyla birlikte çıkması e, belki o kişiyle e, uzun zamandır beraberseniz e, ayrılmak, işte ya bu saatten sonra olmaz, e, bu kadar süredir birlikteydik, bundan sonra ne yapacağım gibi düşünüyorsanız bu kişi zaten direkt buna oynuyor. Bunu söyleyebilirim. Evet, yıkılan kule ve yansıtmalar. Ee, arkadaşlar bu kişi aslında bazı şeyleri kafasında bitirmiş olabilir.
E, bu arada telefonu sabitlemeden çektiğimiz için ara sıra yaklaşıp uzaklaşıyor olabiliriz. E, bu kişi bazı şeyleri kafasında bitirmiş. E, bunu da aslında size belli ediyor. Ama siz galiba bunu anlamak istemiyorsunuz veya siz e, bir şeyleri bittiğinin de farkında olabilirsiniz. Bu kişinin yansıtmalarını aslında size karşı algılıyorsunuz. Biliyorsunuz kendi içinizde ama tabii ki bu süreç size biraz acı verici gelebilir. E, kandırılmış, aldatılmış gibi, hisse, oyalanmış gibi e, hissediyor olabilirsiniz. E, bakalım diğer kartlarımız bu konu hakkında ne diyor? Evet, kılıç altılısı zaten yıkılan kuleden sonra kılıç altılısının da gelmesi bir bitişin, bir gidişin olacağını gösteriyor. E, ama buradaki bu e, ha, henüz eylemde değil, zihninde olan bir şey. Bazı bazı arkadaşlarım bitmiş olabilir, bazı arkadaşları da bir soğukluk, iletişimsizlik olmuş olabilir. Şu an zihinde e, o kişinin bitirmekle alakalı bazı planları, gitmekle alakalı var. E, ama zihninizde eğer bitmesi gerektiğini siz de düşünüyorsanız e, diğer kartlarımı da bakacağım. Acaba haklı mısınız? Yani birçoğunuz da kendisi artık bitirmek, gitmek istiyor. Bu kişi bir sessizliğe bürünmüş olabilir. Çünkü kendi hayatıyla ilgili e, bazı kararlar alması gerekiyor. E, daha çok ticaret hayatı olabilir, kendi işi gücü olabilir. E, bu kişinin bir ticaretle, bir işle uğraşıyorsa, e, sizi aramıyor, sormuyorsa, ilgilenmiyorsa bunlarla alakalı e, bir değişimi var. Buradaki değişim kartı ve para sekizlisiyle bir şeylere emek harcıyor bu kişi. Şimdi diğer bütün kartlarımı açtıktan sonra söyleyeceğim. Bitirmek e, fikri acaba maddi anlamda yetersizliklerden dolayı mı? Çünkü biliyorsunuz ki eriller maddi olarak hayatlarını belli bir düzeye getirmeden başka bir şeyle çok ilgilenemiyorlar. Ee, yani duygularında bir körelme oluyor. Çünkü maddi olarak yeterli hissetmezlerse biraz duyguları geri çekebiliyorlar. Ama bu kişi bir değişimin içinde, maddi konularda, parayla alakalı konularda bir değişimin içinde. Zaten kartlar yan yana geldi. Eğer ki bir sessizlik, bir haber alamama, iletişimsizlik varsa bu kişi kendi dünyasıyla alakalı bir şeyle uğraşmakta. Hmm, evet arkadaşlar. Şunların hepsini açacağım ya.
Asi. Evet, maddi anlamdaki yetersizlikleri bazı eriller için gerçekten asi yapmış. Ee, yani duygulardan çok artık böyle dürtüsel yaşamak. Yani bazı zincirlerini kırmak istemişler. Uzun süredir birlikte olunan kişiler varsa burada bir ruh eşi yolculuğu. Ee, eriller burada belki de zincirlerini kırıp bıraktılar. Belki kötü sözler söylediler, sizi kıracak sözler söylediler. Maddiyatla çok alakası var arkadaşlarım, arkadaşlar bunun. Yani bu kişi duygusal olarak da zaten kupalarını bırakıp gitmiş artık duygusallığa, yani salı vermeyle birlikte çıkması da bu kadar kartlarım, iki deste kullandım bu açılımda. Bu kadar yani rezone olur. E, salı vermeyle zaten kupa sekizlisi hemen hemen e, aynıdır. E, yani burada duygulardan bahseder ama o duyguları bırakıp gider. Duygusal davranmamak. Bakın asi de e, imparator kartına denk gelir. Yani imparator duygusal olamaz. Yapması gerekeni yapar. Duygusal olursa yapması gerekeni yapamaz. Yani e, buradaki asi kartının para beşlisiyle çıkması da maddi anlamdaki bir yetersizlik ve bir yoksunluktan bahseder. E, bu yoksunluğunu halletmesi gerekir. Bu kişinin işlerle alakalı e, büyük bir çabası var. Duygusal anlamdaki birçok bitiş buna örnek. Ama ilk başta çıkan de- değnek kralıyla aslında bunu yapabilir. Ama yapmak istemiyor. Yani zamana bırakmış. E, buradaki kılıç e, yedilisi de yine aslında biraz üçkağıtçılığı, yani bilincinde biraz üçkağıtçılık, e, manipüle etmek, e, sizi oyalamak fikirleri var. E, duygusal anlamda da yani bir, yani bu, bu kişi duygularını bırakmış, onu söylemek isterim. E, şuradan bir bakalım. Yani bu zamansız bir zamana niyet aldım arkadaşlar. Siz bu videoyu açıp izlediğiniz zaman, e, dinlediğiniz zaman demek ki en doğru zamandır. E, bu bilgilere en çok ihtiyacınız olan zamandır. E, o yüzden zamana takılmayın. Evet, bir kartım art, attı. Yani evet, yaptığı şeyleri bir düşünecek tekrar. E, tekrar bir gözden geçirecek ama bu kişiye e, dışarıdan da müdahaleler var. E, belki senin için uygun değil mi diyorlar. Yani bu iş nereye gider mi diyorlar ya da maddiyatın şu an yok olmaz mı diyorlar. Yani bu kişi bir tekrar bir düşünecek ama dışarıdan çok müdahaleler var. Tabii ki diğer açılımlarda da bakacağız arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Videolarım devam etsin. Hepinize teşekkür ediyorum.